Anam, anam benim, anam başım. Anam bu çocuk beni hiç dinlemiyor. Her yerleri dağıtmış, şuna bak. Şuna bak, oyuncakları hep dağılmış. Aman. Hiç dinlemiyor bu çocuk beni. Bu çocuk beni hiç dinlemiyor. Kulağına bir tane kulaklık takıyor. Hiç ben kimi diyorum, hiç ben dinlemiyor. Hiç ben duymuyor, ona bak. Her yerler dağıtmış. Her yerler dağıtmış. Her yer her yerde. Hiç dinlemiyor bu beni. O her yerlerini her yerlerde bırakıyor bu çocuk, ne çocuk.
Tamam kankacığım tamam. İki dakikaya oradayım.
Ah bu çocuk beni hiç dinlemiyor.
Öptüm.
Ana. Ay çocuğum geldin mi?
Babaanneciğim merhaba. Kolay gelsin.
Ana benim torunum.
Bak sana ne getirdim.
Ana nenesi kurban olsun.
Al. Babaanne bak.
Tamam bırak çocuğum, beni meyve mi getirmiş? Ana benim torunum.
Ay.
Maşallah torunum. Gel çocuğum bakayım.
Ay babaanne çok yoruldum.
Gel büyücük öpsün babaannesi.
Ay babaanne, babaanne ne yapıyorsun babaanne?
Gel babaannesi buyu öpsün.
Ah babaanne.
Ana benim kara kızım. Çocuğum torunum.
Babaanne. Çok yoruldum.
Ey çocuğum. Ey hadi sen.
Babaanne ben gidiyorum.
Nereye gidiyorsun evladım?
Beni şey Ayşe çağırdı.
Ha, ey git çocuğum, hadi git, ben de oraları toplayayım hadi.
Alayım.
Hadi git toplayayım.
Ee, çantamı burada bırakıyorum.
Bırak çocuğum, bırak.
Şöyle alayım.
He, bunu, bunu götüreme, bunu bırakma. Bu bende çok etki, iyi etki yapmıyor.
Alayım bunu.
Heh. Ona bak. Çantayı da bıraktı gitti. Her şeylerini her yerlerde bırakıyor bu çocuk. Bu çocuk beni hiç dinlemiyor. Ah bu şimdiki gençler. Ah bu gençler beni meyve getirmiş bu çocuk. Ah ah. Ah ben yaşlı başlı halimle. Ah ben nerelere gideyim ben. Ben nerelere gideyim. Ona bak. Her yerlere toz götürüyor. Her yer her yerde. Bu ne bu? Bunun burada ne işi var? Bunun ne işi var burada? Ay. Ay yeter. Yeter. Ana. Ana. Ana ben. Ah. Ah. Pek çok yoruldum. Pek çok yoruldum. İki tane meyve kemireyim. Bakayım bunun getirdiği meyvelerden kemireyim. Ay. Bir tane daklı bir şey yiyeyim çocuğumun getirdiğinden. O meyvelerden bir tane meyve yiyeyim. Şekerim çıktı, tansiyonum düştü. Düştü, tansiyonum çıktı, şekerim düştü. Ay bu neymiş kız? Bu kocaman kocaman bu neymiş? Nasıl meyve kız bu? Bu ne kız? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Anam konuşuyor. Konuşuyor bu meyve konuşuyor. Git buradan. Git buradan beni yiyecek. Anam. Anam başıma gelen. Kız bu meyveler konuşuyor ya. Bu çocuk beni Nasıl meyve getirmiş? Ana! Sen ne diyorsun? Ana bu meyveler konuşuyor ya. Ana! Sen portakal mı nesin sen? Ben... Bana gözlerini belertme. Gözlerini belertme bana. Sus, cevap verme. Sus, cevap verme bana. Bak hala konuşuyor ya. Hala konuşuyor. Anam bu beni yiyecek. Yiyecek beni bu. Bu beni yiyecek ya. Aa! Hmm, bu çilek beni yiyecek. Ha, portakal benden uzaktır. Uzaktır benden, ben yaşlıyım. Asuela torunum. Götür bunu buradan. Anam. Uzak dur portakal. Portakal. Uzak. Ay. Ay. Ana başım. Ana ölüyorum.
Babaanne.
Ay. Asuela dur.
Bak sana ne getirdim. Ay babaanne. Ne oldu, ne gördün? Babaanne. Babaanne uyan. Yine uyuyup kaldı.